Ön eskortla devam edecektir. Arz ederim. Sayın Kahraman gazilerimiz, geleceğimiz sevgi irtihal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya.
Ve medeniyet şehri olan Diyarbakır'ın birçok devlet büyüğünü, şairi, gezgini ve farklı medeniyetlerden birçok önemli insanı misafir etmiştir. Bu misafirlerden biri de Diyarbakır ile arasında kurulan gönül bağından ötürü şehrin insanları tarafından fahri hemşerilik verilerek ev sahibi olarak görülen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk, Diyarbakır ve Diyarbakır halkına gönülden bir muhabbetle bağlı olduğunu her ortamda belirtmiştir. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk vefatından tam bir yıl önce on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de şu an bulunduğumuz Diyarbakır Garı'na teşrif etmiş, ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi Diyarbakır'da da halkımız tarafından büyük bir coşku ve sevgi gösterileri arasında karşılanmıştır. Yıllar süren milli mücadele döneminde yüzlerce şehit ve gazi verme pahasına atasını yalnız bırakmayan Diyarbakır halkı, Cumhuriyet döneminde de aynı hassasiyeti göstermiş, on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde bu büyük komutan ve eşsiz devlet adamını ağırlama lütfuna ermiştir. Atatürk, seksen altı yıl önce bugün Halk Evi'nde yaptığı konuşmada Diyarbakır halkına şu sözlerle seslenmiştir. yirmi yıl sonra tekrar Diyarbakır'da bulunuyorum. Dünyanın en güzel ve modern bir binası içinde beşeriyetin medeni bir halkı huzurunda duyduğum zevk ve saadetin ne kadar büyük olduğunu kaydetmekle bahtiyarım. Bu sözlerle atamızın takdirlerine mazhar olan Diyarbakırlar kendilerine minnettardır, yürekten bağlıdır. Diyarbakır halkı ilke ve inkılapların takipçisi, kurduğumuz cumhuriyetin fertleri olarak çağdaş ve müreffeh bir Türkiye için el ele gönül gönüledir.
Ülkemizin hızla gelişen şehirlerinden ve dünyaya açılan bir vitrini olan Diyarbakır'ımızı daha da geliştirmek, güzelleştirmek ve dünya kentleri arasında yerini güçlendirmek için tüm Diyarbakırlılar olarak var gücümüzle çalışıyoruz. Sizlerin ifadelerinde geçen ve millete efendilik yoktur, millete hizmet etmek vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur düsturu içinde gelecek nesillere daha da güzel bir Diyarbakır bırakmak için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli, değerli Diyarbakırlılar, sözlerimizi ata, sözlerimi atamızın bizlere seslendiği Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir, birbirine sevdalıdır.
Katılımcılar, şimdi ise Zafer Türküsü şiirini
Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşar da gider. Bayrağa kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider.